Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup videoya like attıysanız konumuza geçiyorum. Yeni işbirliği duyuruldu. Blackpink'in ilk sanal konseri P U B G'de olacak. Kısacası oyunda bir sanal konser verecekler. Kızların P U B G'de gerçekleştireceği konserin adı T-Virtual olacak. Temmuz sonlarında gerçekleşecek ve etkinlik ücretsiz, sadece oyunu güncellemeniz gerekiyor. on beş Temmuz tarihinde oyun içinde ücretsiz bir konser bileti alınabilecek. on altı Temmuz'da konser gerçekleşmeden önce, konser için gelecek olan kaynak paketini rezerve edip indirerek oyunu güncellemelisiniz. Yoksa konseri kaçırabilirsiniz. İsteyen herkes katılabilir yani. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.